Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Utku var ve Utku ile birlikte Fortnite'ın beşinci sezonunda ilk defa oynayacağız. Utku ile birlikte ilk defa oynayacağız ve e, biraz da maç içerisinde yorumlarımızdan bahsedeceğiz. Öyle. Merhaba Utku.
Merhaba.
Bundan önceki Battle Pass videosunu da hemen izleyebilirsiniz. Onda da Battle Pass'i aldım ve biraz bazı yani biraz maç oynadım, evet.
Like atmayı ve abone etmeyi unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Roket şey e, Rocket League diyorum. The Crew.
Like atmayı ve abone atmayı olabilir.
Ve video geçiyoruz. Ve arkadaşlar eğik evler ve kaynar kaplıcanın karışımı olan kaynar kulelere atlıyoruz. Biz de öyle kaynar kuleler.
Kaynak kule. Bize Salty Tower.
Ve şu binayı ben harbiden çok seviyorum bu arada.
Noktaların mı? O evet, o en güzeli.
Evet şu.
İki tane mi diyorsun, o büyük ortadakini mi diyorsun? O,
Şunu ya şu.
ona ben hep iniyordum hep.
İşte.
Ama ben bu sefer inebileceğim mi bilmiyorum.
Ben en aşağılarına doğru orta kata ineceğim.
Ben indim indim ben indim.
Ben orta kata indim.
Bir level yükseldim. Tamam.
Aa, inemedim, kırıyorum. Yanımda mısın?
Evet. Ha, üst.
Adam var.
Ha,
Ben atladım, aşağı gittim.
tamam. Atladın gittin mi?
Aşağı indim aşağı. Help me, help me.
Ben de atladım aşağıya senin için.
Silahın var mı?
Büyük sandık var evet. İki tane. Gel yanıma.
Dur.
Oo, çok sevdiğin ee, Dondik A K. Adam var bende.
Silah aldım sonunda. Şu altınlar ne işe yarıyor ya?
Tamam ad- adamı öldürdüm. Altın mı? Para para. Parayı da adamları adamlar dedi mi konuşabiliyor mu?
He.
Onlar. Al Kerem.
Ne var ne?
Onu verdim.
Tamam.
Adam geldi, adam geldi.
Gördüm.
Adam arkadan da vurdu, öldüm ben öldüm.
O!
Ben öldüm.
Nereden sıkıyor?
Evet. Arkadan sıkıyor. Ben seni kaldıracağım, korkma. Kartını alabiliyor musun?
Alabiliyorum. Ben senin yanına gelmeyeyim çünkü burada da savaşıyorlar çünkü.
Senin yanına gelemem ya.
Ben gelmeye çalışıyorum.
Tamam. Tamam gel gel gel.
Burada savaşıyorlar biliyor musun?
Ya ben kit basıyorum, dur kit basıyorum.
Tamam tamam bas.
Gel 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 gel.
Eğer yanına inersem çok O P. Süper.
Çok iyi.
Ya batıyor.
Evet evet batıyorsun.
Ha, tamam. O kötü.
Yok da ya biraz kötü ya aslında, evet.
En son alan ben Turgan'dan bugün o planörü unutmam. Ben diyorum niye unuttum planörü. Gel gidelim ya buradan, biz ölürüz.
Lan dur dur. Kumun içine girdim ya.
Ö- ölürüz gel şey su eve gel, yanıma gel, yanıma gel.
İçecek içmeye çalışıyorum.
Ev var ya su.
Geliyorum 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 geliyorum.
Şuna. Şu e, benim ben en çok buraya iniyordum değil mi? Ona ve o
Ben o e, en son yaptığım videoda buraya indim. Kit varsa bana ver.
var var aşağımış. Tam söyledin vallahi yanlış yaptım. Orada adam geldi pompalıyla üç yüz sıktım. Aa, o zamanlar güzeldi.
Ben de burada e, gri pompalıyla altmış altı ve yetmiş yedi mi ne vurdum.
Adamlar savaşıyordu, biz ataklasak mı?
Taktiksel. Taktiksel özlemişim ya. Adamlar nerede savaşıyor görebiliyoruz mu?
Allah ya.
Bomba atayım.
Önümüze önümüzeler.
Bomba at.
Atma da dur. Adamın adamlarını görüyorum.
Aa gördüm gördüm gördüm. Sana doğru bakacak, sana doğru bakıyor.
Adamlar ataklıyor bizi. Biliyorum.
otuz altı, otuz üç, otuz üç. otuz, otuz üç beyaz yiyor, beyaz. Düştü, düştü.
Tamam. Nerede?
Karşıda.
Ataklıyorum.
Şu tam şurada duruyor.
Ben tabelada kaldım. Dur indireyim onu. Aa inmiyor ki, duvar var.
Kırma altıma. Adam geldi. Adam.
Adam pro. Tamam dur bir dakika taktik. İn gel gel gel. İn in aşağıya gel yanıma.
O inemiyorum.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkana bakma gel.
Aslanımsın sen. Aferin sana be.
Heca taktikleri çok özledim ya Allah'ım ya.
Bravo.
Taktiksel ya.
Arkadaşını öldürdüm, evet, saydı.
O şey bizim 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 figür var ya Kerem.
Evet.
Bizim figürün silahı var.
Şu kiti ben yine alıyorum.
Allah dur bir dakika. Ben şeyde paraları topladım mı? Paralar görevim vardı.
Ne kadar var sende?
Bende toplam nerede bakınıyordu? Ee, toplam beş yüz on altı var.
Bende üç yüz yetmiş bir.
Var önümüzde.
Nerede?
Karta bak.
Aa evet.
Arkadaş arkadaş arkadaş.
Konuşturacağız, konuşacağız. Ben konuşturayım.
Konuş, evet konuşacağım. İkimiz de konuşuyoruz.
Ben konuşturayım dur. Tamam.
Selamünaleyküm. Balık mı? Evet, balık mı alsam?
Selam aleyküm.
Ben balık alacağım bir tane. Sen de konuş da ondan sonra ben öldürmek zorundayım. Görev var.
Ne alayım?
Balık, ben balık aldım.
Ben de balık alayım.
Ben ben empam konu aldın mı?
Al. Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Bitti bittiyse.
Dur bir dakika. Lan sen öldür hadi çabuk. Tamam, tamam.
Öldürdüm.
Balığı alamadım ben.
Aa balık balık da attı. Aa balık alamadım ben.
Ne bırakayım?
Attım bir tane balık.
Bombaları al sen. Dur.
O atma bombalarımı tamam.
İçecekten bir tane versene.
Al.
Bir tane içeyim.
İki tane balığı da sen al. Bana lazım olmaz da.
A K'yi bıraksam mı? A K'yi bu arada seviyorum ha.
Aha balık. Ba ben o bende o şey var. O e, aha şu var.
Ama bende şu mavisi var da. Diyorum o yeşil A K'yi mi alsam? Yani o derece.
Yeşil. Aa o tuk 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 o yok. Aa, adam.
Adamlar yürü yürü yürü. Nerede? Bot sanırım onlar sadece tarıyor. Evet adamlar önümüzde.
Evet evet önümüzde. Aa burada burada.
Savaşıyorlar. Evet adam bir tanesi düşmüş.
Aa botlar var. Botlar var, botlar içeride.
Öldürdüm.
Dur adam sıkıyor. Sıkıyorum sıkıyorum, beyaz beyaz düştü bir tanesi. Şurada da bir tane var. Utku şuraya gel.
Nerede?
Oha şurada bak şurada. Sen beni gel kaldır bence.
Evet adamların hepsi geliyor.
Onlar zaten botla savaşıyor, sen beni kaldır. Aferin. Lan hep ben ölüyorum ya. Adam, aa bir tanesini öldürdüm. Diğer arkadaşı onu öldürdü. Bizi bir tane çocuk gördü, o gelebilir.
Evet ondan kaldırıyorum. Hiç kımıldama.
Kaldır kaldır.
Direkt kit, kit var mı sende? Balıkları ye, balıkları ye.
Balıklar var.
Tamam balıkları bas. İçecek de bas.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Aha adam geldi. Dur. Adam bir vuruşla öldü Kerem.
Tamam.
Ay yanıyor. Çık. Ö- öldüm ben. Bu arada.
Dur dur dur. Hop çık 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 çık. Adam tek kişi bu arada.
Öldürdüm. Ama arkadaşı geldi şimdi.
Aslanım sen. Arasana.
Araya arayayım tamam. Ama yardım et bana, direkt yanıma gel. Bir şey yap. Adamı ben direkt öldüreyim de bütün paralarını kapacağım.
Geliyor arkadaşı.
Taktikse ooo. Geliyor mu? Nerede? Canıma bak.
Sniper var arkadaşında. yirmi dört yirmi dört vurdum bu arada.
Tamam. Tamam hadi gel gidelim ya. Biz arkadan kaçalım.
Dur bir dakika.
Canım çok az. Git basayım o zaman ben o zamana kadar.
Bas bas. Ben de şu arkadaşın gelmesini engelleyeyim.
Tamam. Sen gel içeri gel içeri gel lütfen içeri gel. Lütfen ölmek istemiyorum ben tur kazanmak istiyorum.
Arkadaş geliyor.
Sniperlayacak seni Kerem, sniperlayacak. Gelsene lütfen.
Dur bir dur. Sen de gel bence.
Tamam. Gel. Nerede?
Yanımda. Ayak sesini duyuyorum. Pompalı mermim yok lan.
Tamam bende adam. Adam bir tane daha kişi vuruyor bana. Adam vurursun.
Evet arkadaşlar şimdi atladık.
Alamazsın.
Ve ben bu eve gidiyorum. Orayı hiç atlamadım. Böyle e, YouTuber'lardaki gibi bizde de şey olsa böyle savaş laboratuvar var hani kod giriyorlar böyle bomboş.
Ha.
O var ya bende de olsa
Hani biri öldüğünü kazanıyor.
gezerdim haritada da. S M G'mizi aldık. Nice.
Apay çıktı.
Adamlar mı sesler geldi?
Ben, ben bir şeyler kırıyorum da ben hiç tutlamadım da silahlı.
Bir S M G daha.
Aa, trezor buldum.
Ne buldun?
Ve yüz bin.
Bunları aldık.
Trezor. yüz bin diyorum, yüz buldum sadece.
Pompalı geri gelmiş ya. Yüklü böyle basılı tutuyorsun ya.
Büyük. Ee, tam tam sen söyledin, ben buldum. Ha, tam daha iyi tam. Şimdi sen bu videoda sen sesi duysan tam saniyede söyledin.
Hı.
Evim, ev, adam var.
Geleyim mi?
Adama dokuz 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 vurdunuz ne?
Nerede?
Sarı evde.
He?
Sarı sarı sarı.
Tamam, içecek içiyorum.
Heh, evet. Önümde önümde ben adama saklıyorum. Adam aşağıda. Kafasına vurdum yüz altı. Ha, adama bakıyorum.
Bak bak.
Aa, tam full diyebilirim canımı. İyi.
Geliyor.
Geliyor mu iyi zaman? Ya da kötü mü iyi mi bilmiyorum.
Bu adam ben alırım ya.
Adam, alamazsın sen ya.
Alırım alırım. Adam beni gördü.
Bir tane daha trezor var burada. Bir daha yüz buldum.
Tam bu adam bende.
Tamam. Ben bir tane görev bittim. Yeni figürümün şeyi var, üstü var yeni. Ben hep yanındayım Kerem. Sen ölürsen ben de. Hani arkamda.
Nice.
Bir tane daha trezor buldum. Bir daha yüz çıktı.
Tamam, büyük içeceğimizi de içelim.
Bir tane görevim bitti ya. Yuhuu. Şanslıyım ben. iki defa buldum. Yoksa ben on tur trezor buldum.
Ne buldun ya? O ne lan?
Trezor'u açıyorsun. Biz büyük trezora giriyorduk ya Doom'un.
He.
Onun küçüğü var. Ama şey var orada.
Nerede?
Bulunabiliyor. Şansına bulabiliyor.
Allah Allah.
O bu ne lan?
Oha, buraya ne olmuş lan?
Aa, kış olduğu için. Aa, adam var.
Aa, bot var abi.
Evet. Önümde adam var. Ben onun şey alacağım.
Onu öldürme de ben de yapayım onu. Ne lan?
Öldürmüyor mu? Öldürmüyor.
Korktum.
Abi tam bir adım kaçsana abi. Ben bu... <laughs> Sağ ol.
Kanks ne haber? Bana ne vereceksin şimdi?
Ben adamı bir daha öldüreyim ya.
Bir rakibin üstünü ara.
Bakalım.
Bir rakip oyuncuyu avla. Hangisini seçeyim?
Ha, bir, önemli değil. Ben aldım zaten o yüz elli üçüncü metre. Sen gördün mü benimkini yaptığımı?
Evet.
O zaman sen bir tane yap da ben adamı parçalayayım.
Bunu alayım.
Aldığına söyle bana. Aldığına söyle.
Aldım.
O neydi gördün mü? Oha, nasıl vurdum ona? Tamam sen hadi gidelim o.
Sen şimdi oraya mı gidiyorsun?
Evet, yakındakine gidelim.
Alacaksın. Burada.
Ya peşime mi?
Burada. Aha burada. iki yüz metre de ben aynı saat.
Oh be sonunda.
Ne sonunda?
Artık sen ya.
Burada. Aha adam dağın üstündeymiş. Burada.
Valla.
Kamplan. Evet kamplan burada. Selamünaleyküm. Adam da. Oo direkt bir tane daha sniper selam. Adam ne alabilirim? Bir alabiliyorum.
Bir de o zaman geldi de yakın lan.
Bana bir.
üç yüz metre diyor çünkü.
Hemen aldım bir tane.
Bunlar niye geldi buraya?
Sen şey hız yapsana ben de parçalayacağım.
Niye ne, ne gerek var ki?
Ne bileyim işte var bir tane. Niye söyle onu?
Dur bir dakika.
Sniper'ın kafasına. Dur sen uzaktan sniper'ın kafasına tutsun iki yüz metre. Ben o görevi bitireyim mi Kerem lütfen? O görev hayatta bitmez öyle.
Onu göre. <laughs> Allah.
Adam hareket ediyor. Tamam ben adamı durdur da konuş. Bu adamın üstünü arayabiliyoruz mu sonra? Adamı durdursana ya. Adam böyle konuş, adam, adamı göremiyor. Heh. Adamı göremiyor. Tam burada benim üstüme sıkıştı. Ana yanından geçti. Hadi be. Tam üstüne dedim. Ulan ikimizin üstünden geçti. <laughs> Lan ölmüyor bu galiba. Ben bıraktım. Tamam bırak, ben adamı parçalayacağım. Kanka hadi. Bu sıkacak ben öldüreceğim ya.
İki yüz vurdum.
Adam bana geliyor. Tut bana. Ha üstünü arayamıyorum konuyu. Ya üstünü niye arayacağım? Diğer adamın yerini merak ediyorum. Şuralarda bir yerde mi?
Ya susun ya. Bir dahakine geliriz biz orada.
Şuralarda bir yerde. Hayır ona gidelim ya. üç yüz metre diyordu ben buradayken. Demek ki şurada bir yerde gösteriyor.
O kadar o kadar tur dağıtamam ben de.
Gidelim bakalım arkadaşlar onun yanına. Arabayla gidelim. Arabaların gitmemesi de iyi oldu yani. Evet buralarda bir yerde gösteriyor onu. Bakalım nerede? Bu dağda da
Ben de ben de bir tane açtık arkadaşlar ve çıkan içinden al. Ben de biliyorum şu an. Kitleri bıraktım. A K almayacağım ben, bu geri gerekleri alacağım. <laughs> Gel arkadaşlar.
Ha, diğer bot.
Burada olabilir.
O kedi ben o biliyorum, o maymun gittim zaten ona.
Ben gitmedim. Ben gideyim. Ha evet gösteriyor bende.
Evet. Kedi sana bir tane şey yapıyor. Sana silah verir, sen ona karşı savaşta kazandığında. Ama o savaşta bir abartı bir abartı abo headshot headshot headshot. Adam parçalar seni ama yap istersen. Güzel silah veriyor da.
Kanks ne haber? İyi benden olsun.
Alan geliyor, dikkatli ol, unutma.
Şimdi
Aa! Hala açmamışlar burayı. Allah'ım ya. Delik vardı ya Kerem. E, yeraltı karıcı neyin nesi.
evet.
Hala açmadılar.
Evet ya, oraya Marvel'ların çıkması lazım ona. Öldü.
Aa! Tam yanına geldim. Hüseyin abi.
Ma şey yeşil taktiksel var, alacak mı?
Ya yanlış silah bıraktım.
Yeşil taktiksel var, almak istiyorsan al.
Aldım aldım elimde.
Alacaksan al.
Bunu anladıysanız anlamıştırsınız.
Ne geldi?
Siz bunu anla anladıysanız e, anlamışsınızdır.
Ben bir içici aldıysam ben o deli deli bombaları da atayım. Ha, sandık var. O sandıkların uzaklıkları çok kötü ya. Ben böyle sandık böyle bin metre uzaklıkta gözüküyor şimdi. Alo. Şimdi göster, şimdi sandığı çok yakın gösteriyor böyle. Böyle on metredeki sandığı eskisine göstertiyordu, şimdi hiç göstermiyor. Böyle içine gireceğim sandığı. Hüseyin abi koş.
Hadi gel alana gidelim ya.
Tamam dur da ben bir dakika şuraya da katayım da. Tamam. Sandık bıraktım ya. <laughs> Sandık bıraktım. Dur hadi alayım.
yirmi kişi. Aa, hatta on yedi kişi kaldı, gel ya.
Bir tane sandık açtık. Çıktı pistol. İkinci sandık açtık. Çıktı mavi. O eski A K, ben o eski A K alıyorum. Oyun tarzı diyelim şimdi. Yine oynayalım.
Gelsene yanıma. Ben bayağı...
Hüseyin abi, ben Hüseyin abi ben koşuyorum. Araba, arabaya bindi biri.
Ben değilim.
Araba, araba burada. Bir tane beyaz araba. Sen mi sürdü onu?
O... Ee,
Ha, evet o zaman ya. Ses araba sesi geldi.
Çok kötü yerdeyiz. Biz, ben olsam şu da, beyaz dağın üstüne çıkarım diyorum.
Buraya yapı inşaat diyor, ben de ediyorum.
Gel Kerem yanıma gel de. Şu dağın üstüne çıkalım diyorum. Ya ağacın üstüne çık. Bak ağacın üstüne çıkma. Bak ağacın bak. Heh. Dağa çıkalım.
Bir lootlara bakayım şuradan da.
Ya ölürsün o demeye çalışıyor. Adamlar bir gelecek şimdi.
Buraya bakacağım ya. Bir bakayım.
Tamam o zaman ben de yardım edeyim. Geleyim de.
Sandıklar falan var.
Sniper'lar hala iki yüz biliyor musun? iki yüz kırk dokuz metreden sniper damage attım. O ne lan? Görev bitti. Aa on beş bin verdi ama neye verdi?
Aha yılbaşı şeyleri. Ağaçları. Kutuları.
Kutu.
Yılbaşı ağaç ve kutuları var burada.
Bakayım. Ha kasa var burada iki tane. Ha. Sandık var. Ha trezor var.
Aa drop var. Aha drop var.
Sandığın içinden atma içecekler çıktı.
Ben drop'a doğru yaşayayım.
Bir tane daha sandık var.
Drop'tan bir ee, avuk duruyor mu?
Aa.
Yapma be. Puh.
Ta A K çıktı mavi.
Şöyle bir kapatalım kendimize. Düşüyor.
Ha sandıklar var. Hediyeler var. Hediye sandığı.
Hadi gel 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 gel.
Oo bayağı güzelmiş burası ya.
Bana pompalı olabilir. Ne istediğim ben de bilmiyorum.
Şu ağacı kırsam bir şey veriyor mu?
Oo P doksan.
Genelde şey P doksan evet yeni geldi.
O da iyi.
Adı, yeni eski. Eski yeni.
Onun durması yani şu, onun gelmesi şu an iyi.
Aa. Kasa var burada. Aa sandık var abi, sandığa gideceğim. Bana mavi taktiksel, ma, taktiksel çok iyi geldi ya. İyi ya. Özledim, çok özledim. Taktiksel headshot headshot headshot. on beş bin daha verdi.
Haçing haçing.
Allah o gelmedi iyi ki.
<laughs> Haçing haçing.
İyi ki o gelmedi. O gelseydi zaten oyunu bırakıyordu. Gel dağa çıkalım sen.
O geldi zaten.
Geldim Allah'ım o zaman oynamam.
Haçing o geldi canım.
Ama, ama hiç kimse öldürmedi. O moru mu diyorum? O Mohaçin'e benzemiyor.
Hayır. Bu, e, bu, hani bunun şeyi vardı ya.
O gerçekten mi geldi? O difiyesi hem he, Allah'ım yapma bana.
Bak. Vallahi geldi o. Ben turuncusunu buldum hatta.
Sarısı turuncu değil.
Ya işte sarısı, turuncusu. Niye turuncu dedim ben de bilmiyorum.
Galatasaray o zaman ne? Kırmızı turuncu mu?
Oha kaç kişi kalmış?
Kerem kırmızı turuncu mu o zaman Galatasaray?
<laughs> Allah'ım.
Kırmızı turuncu. Bizim indiğimiz yerde adamlar yok. O iyi.
Ya hadi ya. Kazana kadar.
Dağa çıktım. Dağdan önce yok. Dağdan sonra suyun
Ben burada kamplasak mı? İyi yerdeyiz çünkü.
ölürüz biz burada. Çok kötü yerdeyiz biz.
Ne kötü?
Evet. Çok açık yerdeyiz.
Adamlar nerede gördün ki sen?
Mağaracımız dinleyici.
İndir sıkar mı kar cart curt bir şey, her bir şey pompalı da olabilir. Oha, pompalının en güçlüsüne verdi de. Bu almayacağım onu.
Ben alacağım.
Ben kullanamıyorum onu.
Taktikseli bırakacağım. Taktikselin aynısı.
Sen taksisi hangi renk bırakıyorsun?
Yeşil. Atma çiçekleri almıyor. Ben bu atma bombaları aldım. O kadar gitme. Kapını o kadar. Dur sağa gel, sağa gel, sağa gel. Şuraya gel. Şu da dağın o tarafına gel adamsın. Adamlar direkt önümüzde. Bak build yaptı görüyor musun?
Nerede lan? Oha.
Pizzacının orada.
Kesin sniper var onun.
Adam. Hı, yok onun sniper yok. Bizim sağ önümüzde büyük dağ var ya.
Abi savaşıyorlar onlar.
Bak. Hadi ya. Ben sniperlayacağım.
Şuraya gitsek.
Bomba atsam kazandık ya.
Ben iniyorum aşağı. Yaklaşıyorum ben.
Ha, ben de yaklaşıyorum. Bir tanesi öldük. Atakla atakla atakla. Full full full. Sadece atakla.
Şuraya gidiyorum. Bombam var mı?
Var var atma bomba hepsi var.
Kaç tane var?
Altı tane. Kazandık.
Bende de var.
Ben, ben atayım sen atma ben atayım. Hadi Semih koş ya. Sen iki tane at da. Adamlar korksun.
Şu an sallayasım var ha.
Adamlar evet.
Adamlar savaşıyor mu anlamadım.
İnşallah. Bittiler.
İstiyor mu Utku? Al. Aa şurada şurada. Şurada. İçinde bak, oraya salla. Bak gördüm adam bu it yaptı oraya. Aa adamlar. Şurada. Bir tanesi yükseliyor valla.
Ata, adamın bir tanesi aşağıda bir tanesi çok yukarıda.
Evet.
Ha, bir tanesi üstünü kapattı o zaman öbür adama gidiyorum. Merdiven yaptı tam aşağı indi.
Diğer arkadaşı sniper olabilir.
Bir tanesi build'ini açtı tamam. Evet sniper var onun. Ne yapacağız daha?
Bir tanesi evet sniper var. Dikkat et.
Şuş, ben kafamı hiç kımıldatmadım. Kafamı hiç kımıldatmadım. Ben üstümü kapatıyorum ya.
Dikkat et ha.
Üstüme. Ben hepsini full kapattım önümü de. İkili kapattım hem de önümü. Alan bir dahaki alana bekleyelim gelsin de adamlar yanarsın.
Adam,
Aha at içecek var benim.
adam bir kere daha yükseldi.
Altıma içecek var. Altıma içecekleri aldım mı? Zaten içeri giriyorum evin.
Adam beni görmek için yükseliyor ha. Ve ben de yükseliyorum. Kafasını çıkarttı.
Çünkü yükselmedi ben.
Şuna vurabiliyor mu? Bak bana bakıyor. Kafasını çıkartabilsen çıkart.
Adam ben bana gör, beni gördü. Ben en aşağı indim de adam hala gördü. Aha atla bombalar var.
Abo az daha. Adam adamın altını kır.
Adamlar inmesini bekleyelim Kerem.
Adamın altını kır.
Altını mı?
Utku sen ne yapıyorsun? Şuna bir baksan mı? Adama. Nasıl durduğuna. Yok yok. Bunu... Adamın nasıl durduğunu bir görsen var ya, altını kırmaya çalışan. Diğer adam beni rushladı zaten.
Adam geldi, adam geldi, adam.
Aynen.
Adam yanımda. Adam bende.
Adam direkt üstümüze.
Evet.
Böyle arkadaş da geldi. Aha duvarı kapatmasaydım ölüyordum.
Var nasıl bizim değil ya.
Adam direkt nerede görmüyorum. Adam bende. Aa, ben öldüm, benim canıma bak lütfen. Ben öldüm.
Bir tanesi bende.
Dur geldim.
Aa düştü düştü. Diğer ikisi bende.
Ben içeri geçiyorum.
Geç.
Alana git, alana git, alana koş, alana koş. Aha öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben, öldüm, canıma bak dokuz.
Alandayız.
Ölme. Ben ben sandık açıyorum, burada sandık var. Dur bir dakika. İçecek lazım.
Adamın altını kırdım. Adamın on beş canı beyaz. Alandan yedi.
Öldü.
Şurada.
Aa, bomba var, bombam var, bombam var.
Üstümde. Adamın, adamın canı mavi. İçecek filan işte.
Ya aşağıda mı yukarıda mı ya?
Yanımda.
Ha.
Yanımda.
Seni... Dur.
Sen niye gelmiyorsun ben anlamıyorum.
Gelemiyorum ya, dur.
<laughs> Allah'ım. Esselamu Don.
Aha bomba var, iki tane öldü.
Lan yanıma niye atıyorsun?
Tamam. Adam yanıma geliyor Kerem.
İçecek içiyorum.
Tamam sen hiç. Ben saklandım. Tamam. Ben aşağı iniyorum. Gel yanıma.
Adam aşağı iniyor dur.
Aşağıda kal. Bismillahirrahmanirrahim. Acı biber var, yes.
Üstünü kapat.
Al bir tane ye. Bir tane ye, bir tane ye.
Yok yemem.
Tamam.
Adam üstte, bizim adamı görsek biz öldüreceğiz çünkü canı çok az. Gerçi bizim de az da. Adamı iki kişi sıkıştırsak alacağız. Çok aşağıda kaldık.
Adam benim üstüme geliyor, benim aşağıya geliyor. Bak Scar'dan buraya, görüyor musun? Ben hep böyle tavan yapayım da.
Evet de nerede bu?
Üstümüze atlayacak çünkü.
Atlasa?
Tamam. Aha o neydi kız? Adam atladı.
Evet. Onda en güçlü pompalı var ha. <laughs> Hadi be hadi be.
Adam atladı aşağıya. Bir tane daha at. Dur bir tane daha kat atladı. Sen gel bu kapı duvarın arkasına gel. Üstünü kapat üstünü. Allah ekber. Bak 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 nasıl vuruyor.
Yavaş lan hayvan. Nerede o?
Vur vur benden beraber vur. Adam öldü.
Yes! Aga uçu aga uçu. Yes arkadaşlar videoda birinci olduk.
Oo çantaya bak. Çanta silah var.
Ayakkabılara bak senin.
Ayakkabı mı?
<laughs> Yerin içine giriyor.
Seninki de. Adamın silahlarını gördün mü?
Yok, bakamadım.
Sarı çanta, sarı silah.
Evet, bir sürü sarısı vardı, onu gördüm.
Ben alabiliyorum onu kullandım. Hadi geri çıkarken.
Adamın canı çok azdı. Ben bayağı indirdim onun canını. Bir tanesinin onun arkadaşın canını bir indirdim.
Ben hep ben hep mavi buldum. Ben hep mavi buldum.
Ve arkadaşlar şimdi e, planörümüze bakacağız. Ve şimdi alacağız. İlk başta e, bir tane yükleme ekranı geldi ve planörümüz bu şekilde. Muhteşemsiye. İlginç isim. Bunu da hemen toplayalım.
Muhteşemsiye.
Aldık. Ve arkadaşlar efsane bir video oldu. Bayağı uzun bir video oldu. Ee, bayağı bir edit yapacağım. Orası da çok malum. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Utku'ya da teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Şey değil.
Hoşça kalın ve bay bay.
Ben de.
Bye bye.
Allah aşkına. Nasıl kazandık ya? <laughs>
<laughs>